Ne oldu? Yalnız bir arayı vermeden şunu söylemek istiyorum. Muhsin sen az önce şunu mu söyledin? Dövdüğüm için pişmanım. Evet edin. dövdüğüm için Bek pişmanım. Senden bir ricam var. Bana bir haber geldi. Tamam. En büyük korkum benim günaha girmektir ve bel almaktır ama bana gelen habere göre eşin senin burada konuşulan haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir sesle. Dülay! Seni çok seviyorum pişmanım. Gel geri gel. gel. Yalvarıyorum ya beni ayağa öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne? yapamıyorum. Yapamıyorum sensin lan. Ne olursun gel. Ne olursun. Yapamıyorum gel. Pişman ettim lan gel yapamıyorum. Dünay, gel. Pişman ettim. Lan gel ne olur. Sabahca uyuyamıyorum lan gel. Sevgilim aşkım neredesin bir tanem. Seni çok seviyorum. Neredesin? Musim. Biraz bir su iç Musim şuradan. Bir su iç canım. Musim bir su iç. Musim bir bak şuradan bir yudum, su iç, yarım, iç. Biraz sakin iç. Biraz içi lazım ben arayacağım sevgilim bana. Sayın Cansu'ya yiyen bir tanem sensiz yapamam ben. Ben geri geliyorum. Ne istiyorsan yapacağım tamam söz. Söz ne istiyorsan. Git lan alalım bana teslim o da eşyamı bana götürüyüm. Bana götürüyüm. Bana Bir sakinleş. Bir sakin